Merhaba arkadaşlar. Bugün Tabiatın Dili serimizde ANFA Altınpark Bitki Evimizde sizlere iç mekanda ortamın havasını temizleyen bitkilerden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki günümüzde artık birçoğumuz vaktimizin çoğunu, hatta yüzde doksanını evimizde ya da ofislerde kapalı ortamlarda geçiriyoruz. Bu kapalı ortamdan kaynaklı eşyalarımızın yaydığı gazlar, bilgisayarlardan veya teknolojik aletlerden gelen elektromanyetik dalgalar, radyasyon dalgaları sağlığımızı olumsuz etkilemekte. Bu gazlar neler diye soracak olursanız, eşyalardan çıkan ksilen, trikloroetilen, benzen, formaldehit ve amonyak gibi gazlar sağlığımızı olumsuz etkilemekte ve astım, bronşit ve çeşitli üst solunum yolları hastalıklarına neden olmaktadır. Kapalı ortamda en çok karşılaştığımız rahatsızlıklardan bazıları baş ağrısı, halsizlik, hafıza problemleri, mide ve bağırsak problemleri olabiliyor. Bunları önlemek için ise evimizde burada gördüğünüz çeşitli iç mekan bitkilerini çok rahat kullanabiliriz. Bu bitkilerimizi ANFA bitki evine gelerek hepsini uygun fiyata temin edebilme şansımız var. Bunlardan bazılarını sayacak olursak, başta Yasemin, çok güzel kokulu, sarmaşık türü bir bitkimiz. Yine palmiye cinsi areka ve kentiyalarımız. Burada drasenamız, beyaz yelken çiçeğimiz ya da barış çiçeği diye diyebiliyoruz. Burada flamingo çiçeğimiz, paşa kılıcımız, ön tarafta lavanta, kekik, biberiye, aşk merdiveni ve masengena bitkimiz. Bunların hepsi iç mekanda ortamı çok güzel temizleyen bitkiler. Burada gördüğümüz lavanta bitkisi yatıştırıcı bir etkiye sahiptir. Gece uyku problemleri yaşayan arkadaşlarımız varsa başuçlarına koyacağı bir lavanta bitkisiyle rahatça uykuya dalabilir ve sabah dinç bir şekilde kalkabilirler. Yine aynı şekilde paşa kılıcı dediğimiz bitkimiz gece de fotosentezini sürdürdüğü için ortamda oksijen yaymaya devam edecektir ve sizi sabaha güzel bir şekilde hazırlayacaktır.
Barış çiçeğimizde yatak odasında ya da oturma odasında rahatlıkla yetiştirebileceğimiz, bakabileceğimiz bitkiler arasında. Flamingo çiçeğimiz çok güzel görüntü etkisine sahip. Hem insanlara terapi yapıyor, hem çiçeklerini vazoya koyup kesme çiçek olarak da kullanabiliyorsunuz ayrıyeten. Ortamdaki benzen, ksilen, trikloroetilen gazlarını etkisiz hale getiren çok güzel bir bitkimiz. Aşk merdiveni ise tavandan sarkıtarak yetiştirebileceğiniz, evinize egzotik bir ortam sağlayabilecek çok güzel bitkilerimizden bir tanesi. Or- yine ortamdaki benzen, triklo-, trikloroetilen ve formaldehit gazlarını etkisiz hale getiren ve bize güzel bir ortam sağlayan bitkimizdir. Bugün sizlere Tabiatın Dili serimizde iç mekanda ortam havasını temizleyen bitkileri anlatmaya çalıştık. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.